Herkese merhabalar arkadaşlar. Ela'cığım merhaba değerli arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün YES Mİ NO MU Challenge yapıyoruz Ayşe ve Ela'yla. Hazır mısınız?
İlk önce Ela. Ela da bebek olduğu için, yani küçük olduğu için.
Ayşe ablası çok büyük olduğu için öncelik Ela'ya veriyor. Hadi o zaman Ayşe git getir.
Ama ben üçüncü sınıfa gidiyorum, büyüdüm. Hadi arkadaşlar, yarışmamız başlasın mı Ela? Başlasın.
Hadi Ayşe koş getir bakalım. YES mi NO mu?
Tamam.
Ela arkanı dön. Arkanı dön, bekliyoruz.
Arkanı dön Ela.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Eyvah eyvah.
Bunu buna mı koy? Bunu, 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 bunu olsun.
Evet.
Dön Ela. Ela yes mi no mu?
Yes.
Aa.
Limon.
<laughs>
Ağzına. Kaçıyor. Ela kaçıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Ela kaçıyor, yine yapıyor.
Hayır Ela, yemen lazım limonu. <laughs> Ela limonu yemedi, kaçtı.
Gel bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar Ela limonu yemedi. Ama hiç ekşi değil bu Ela.
Tamam hadi sıra Ela'da. Ela, Ayşe nasıl yiyorsun? Dur.
Böyle.
Tamam. Hadi sıra kimde?
Allah.
Sıra Ela'da.
Hadi Ayşe.
Hadi Ayşe geç sen.
Geçiyorum.
Arkanı dön Ayşe.
Döndü.
Hadi bakalım Ela neler getirecek sana.
Heyecanlı. Arkadaşlar bir göstersin Ela. Göstersene.
Ela hazır mısın?
Arkadaşlar bir göstersin Ela.
Bekliyoruz. Gösteriyoruz arkadaşlar.
Hadi dönebilirsin.
Döneyim mi?
Dön.
Dön.
Hazır mısın Ayşe? YES mi NO mu?
Burası mı yes'ti?
Dön.
Evet.
Burası da no.
Evet.
Havuç çıkmasın, havuç sevmiyorum.
Hadi bakalım.
Yes.
YES mi NO mu?
Yes!
Dönüyorum.
Vay.
Sadece. Sadece. Gel Ayşe.
Hayır, bana bana kurabiye çıktı.
Yes çıktı. Hadi bakalım yer değiştirin.
Oo, çok acı.
Sen acı biber ağzına mı sürdü? Hadi Ela geç. Geç.
Ela şunu verin. Acı biberi verin.
Alın.
Ha.
Hadi çık anneciğim yukarı. Arkanı dön Ela. Ela hazır mısın? Dönme dönme dönme. Ayşe daha getirmedi.
Hadi bakalım. Bence ikisi de güzel.
Ben el olsam ben olsaydım yes'i seçerdim.
Yes mi no mu?
Ayşe, Ela sen seçiyorsun. Yes mi no mu?
Yes.
Yes'i seçiyorsun. Çe.
Ela bunu yapamayacağım bir şey. Çekirdek. Ama ben çitleyeyim, Ela'ya vereyim. Ela çünkü daha çitleyemez.
Hayır. Al Ela'cığım, azıcık çıt çıt yap. Tamam. Aa, yeter.
Ben çekirdek.
Hadi bakalım. Yes mi no mu devam ediyor arkadaşlar. Ela neler getirecek acaba? <laughs> Şey dönme dönme.
Vermiyorum.
Aa, ablana kıyak geçtin sanki Ela ya.
Yak ne?
Tamam. Hazır mısın Ela?
Anne böyle bilirsin.
Ayşe dönebilirsin. Yes mi no mu Ayşe? Sen karışma Ela.
No.
No.
Ne?
Çok şanslısın.
Ne?
Taralalam.
Ben bunu elimle mi yiyeceğim?
Yani bir tane atsan yeter. Ela geç yerine. Sıra bakalım. Acımasız olmuyorlar.
Ay benim acım elime.
Ya leblebi daha güzeldi.
Ee, sen seçtin.
Benim mi?
Hazır mısın Ela?
Ha!
Dönme.
Ela baktı.
Yalnız Ela ikisini de seviyor. Hazır mısın Ela? Bekle. Bekle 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 bekle.
Arkadaşlar bu ve bu. Ela ikisini de neredeyse seviyor.
Hadi bakalım.
Birazcık alayım.
E, kopya verdin resmen. Hadi Ela dön bakalım. Yes mi no mu?
Yes.
Emin misin?
Evet.
Emin misin bak?
Evet.
O zaman ta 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 ta.
Havuz.
<laughs> İlk defa Ela birini yedi. Hadi bakalım. Ela koş. Sıra sende. Havucunu yiyerek git.
Hayır.
Tamam, havucunu bırak kenara koyalım. Ayşe dön arkana. Ayşe de o arada getirdiklerini yiyor.
Hah. Çekirdekler.
Bekle Ayşe. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Değilim.
Hadi bakalım.
Vallahi ikisine de vermedim.
Kopya verme nennesi.
İkisine de sıfır.
Yes mi no mu?
Yes mi no mu Ayşe? Yes mi no? Vay. Bak emin misin? Emin misin?
Ne demiştim ben, no mu?
Yes. Ela kopya verdi.
No diyeceğim.
Emin misin?
Eminim, no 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 no.
Gel sen o zaman biraz kolonyalayalım.
Ben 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 yapacağım.
Hazır mısınız?
Arkadaşlar biz de Ela'nın asla yemeyeceği. Bunu no'ya koyalım. Bu da bu.
Hadi bakalım.
Ela bence bunu seçmeli.
Ela hazır mısın?
Ela bence no demelisin.
Yes mi no mu Ela?
No.
Hayır Ayşe, sen öyle yapma. Ela emin misin bak?
No.
No. Emin misin?
Sus!
Abla.
Ela gel parmağını batır böyle ye.
<laughs> Evet arkadaşlar, Yes mi No mu challenge'ımızın sonuna geldi. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay yapın kızlar.
Bye bye.